Arkadaşlar Kirpi. Kirpi kardeş nereye gidiyorsun? Buraya gel. Bak bak bak. Akşam akşam yine gelmiş Cango'nun yemini suyunu içti. Gidiyor. Ay ay. Vallahi iyi alışkanlık edindi ha. Kızım gördün mü su da eksikti. Baya bir suyunu bitirdi yani. Cango sen vallahi helal olsun, iyi paylaşıyorsun yemini ve suyunu ha. Arkadaşlar ben biraz önce Cango'nun bağırışıyla dışarı çıktım. Bir de ne göreyim? Kapının hemen eşiğinde Cango'nun yemi ve suyunu içmeye gelmiş bu Kirpi Bey. Bak bak şimdi usulca gitmeye çalışıyor. Ben şimdi anladım garibim Cango'nun neler çektiğini. Bu kadar da hızlı gittiğini bilmiyordum ya. Evet. Cango böyle olduğunda lütfen bize haber ver. Ona ayrı bir yerde yine su ve yem indiririz olmazsa. Ama senin suyunu ve yemini yeme alışkanlığı edinmesin ya. Yazık. Yazık. Ay ne hızlı yürüyordu öyle. Ay şimdi görünmüyor arkadaşlar. Kirpi bayağı bir gelip burada durmuştu. Kapıyı açtım, şok oldum. Önce korktum. Can! Can seviyor musun kirpiyi? Cango! Bak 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 bak. O kadar küçük bir köpek olmasına rağmen kapıya böyle dayanıyor. Dışarıdakilere bakıyor. Cango çok cesursun ama bu seninki cahil cesaret yani, öyle diyeyim sana. Sonra birileri bir şey yapınca da hemen bağırıyorsun, kaçıyorsun. Evet, ışığımız da söndü. Otomatik ışık. Hadi biraz suyunu yemini iç. Sana bak bırakmıyorlar ha. Görüyor musun? Afiyet olsun kuzuma. Evet arkadaşlar tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.